Okulların açılmasıyla birlikte Bornova'da orta öğretim ve ilköğretim öğrencilerinin eğitim gördüğü okulda mağduriyetler baş gösterdi.
Çocuklar işte böyle eziyet çekiyor.
Depreme dayanıklı değil dediler bize. O yüzden yıkılacak dediler. Müfettişler falan gelmiş.
Ben 3 gündür burada göndermiyorum okula. Hatta bugün yine göndermedim.
Çimentaş Ortaokulu hakkında depreme dayanıksız olduğu belirtilerek yıkım kararı alındı. Velilerse okullar tatilken kendilerini bildirilmeyen karara tepkili. Okula güçlendirme çalışmalarının yapıldığını belirten veliler, çocuklarını Altındağ İlköğretim Okulu'na gönderirken zorluk yaşıyor.
Yıkacaklar bize, perişanız böyle. Çocuklarımız Altındağ'a gidecekler.
Yani bir haftadır rezillik çekiyoruz biz. Ya buna da en azından ya güçlendirme yapılsın ya da hani yıkılacaksa da bir an önce yıkılsın ki bir an önce başlansın.
Servis ücretlerini karşılamakta zorlanan veliler çözüm bekliyor.
Şu anda bu servis 500 TL, ücretsiz falan değil. En iyi bulabildiğimiz en ucuz servis bu. Bunda da zaten tıklım tıklım gidiyor çocuklar. Yani çok zor durumdayız. Bize lütfen acil yardım etsinler artık.
Bizim okulumuz yıkılacak, depreme dayanıklı diyorlar. 3 aydır yok bir şey ortada. Yıkılması gerekirdi. Madem bu depreme dayanıklı değilse niye yıkılmadı? Durum, ülkenin durumu da belli. İnsanlar çalışan var, çalışmayan var. Kirada kalanlar var, kalmayanlar var. Bu insanlar nasıl yapacak servisi? Devletin karşılaması gerekmiyor mu? Şimdi ben bunu götürsem bir işe gireceğim, giremiyorum. Servis olsa işe gireceğim. İmkanım yok.
Eski bina gittiler dediler biz güçlendirme yapıyoruz. Şurada çiğişlerin altına bir demir döşediler. Aldılar parayı, başka bir şey yok.
İlköğretim 1. ve 2. sınıf öğrencileri hakkında yıkım kararı olan Çimentaş İlköğretim Okulu'na gitmeye devam ederken Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2 kilometreden yakın mesafe olan okullara servis imkanı vermemesine de tepki gösterdi.
Servis sıkıntısı var. Kimisi servis tutamıyor. Servis yok. Bu çocuklarımız yağmur yağdığında perişan. Ufak çocuklar nasıl gidip gelecekler? Bütün yazın okul yapılmadı. Tam okul başladı. Okulun tadilatı başladı.
9 yaşında kendisi. Buradan çocuğu götürüyorum ama eşim çalıştığı için gerek ki ben izin alıyorum, gerek ki eşim izin alıyor. İşimizden oluyoruz. Bu çocuğun geleceği kimin elinde? Bizim elimizde. Biz çalışmadığımız zaman çocuk nasıl okula gidip gelecek veya yiyeceği içeceği nasıl? Zaten günlük masrafı, iki çocuğun masrafı 150 lirayı buluyor.